C H P'yi, İP'i, ahlak ve vefasını siyaset pazarında açık arttırma çıkarmış, devşirilmiş simaları milli değerlerimiz konusunda bir kez daha dikkatle düşünmeye ve davranmaya davet etmek taşıdığımız sorumluluğun gereğidir. Hastalıklı politikalarıyla Türkiye'nin sırtını yere getirmek için kuyruğa girenleri yarın çok geç olmadan azami feraset ve ahlaki duyarlılıkla hareket etmeye çağırıyorum. Büyük Türk milletinin üzerine oynanan bütün oyunları birlik ve dayanışma ruhu, geleceğine sahip çıkma iradesi bozup atacaktır. Buna dair inancımız tamdır. Cumhuriyet Halk Partisi ve işbirlikçileri bu tehlikeli yolda ilerlemekte ısrar ederlerse, bu sapmanın çok ağır olacak vebalini tarih huzurunda taşımak ve bunun siyasi bedelini de göze almak durumunda kalacaklarını üstüne basa basa hatırlatmak istiyorum. Kılıçdaroğlu'nun H D P'yi siyasal yaşamın vazgeçilmez bir unsuru olarak ifade etmesi, yalnızca akıl tutulması veya anlık bir gaflet haliyle tarif edilemez. Bununla da yetinmeyen Kılıçdaroğlu'nun terörist Demirtaş'ın haksızlığa uğradığını ileri sürmesi bir dil sürçmesi olarak da değerlendirilemez. C H P Genel Başkanı H D P'nin adeta eş başkanlığına taliptir. Ahı gitmiş, vahı kalmıştır. H D P ile yatmış, P K K ile uyanmıştır. Bu utanç, bu pespayelik, bu terör sevicilik Kılıçdaroğlu'nun alnına kazınmıştır. Bugünkü C H P yönetimi, H D P'nin arka bahçesi, Kandil'in ana kademesi, Türkiye düşmanlarının can suyudur. İP'in başkanının H D P ile Kürt kökenli kardeşlerimizi bir ve aynı görme densizliği ise kılavuzu C H P olanın ne hallere düşeceğinin ayan beyan göstergesidir. Bu meczup değerlendirme H D P'yi Kürt siyasi hareketi olarak tanımlama fesatının başka bir anlatımıdır. İP siyasetini mağara deliklerinde aramaya başlamıştır. Aynı şahsın H D P üzerinden Kürtlere hakaret edildiğini iddia etmesi ise hem ayıplı, hem sakıncalı, hem de bölücü bir dildir. Türk milleti bu zillet diline müstahak değildir. İP'e oy veren kardeşlerim bu zehirli dilden de ziyadesiyle müzdariptir. C H P ile İP, H D P'nin acil servisine, ilk yardım çadırına dönüşmüştür.